Merhaba, Ahmet Tunçay ben, plaj voleybolu antrenörü. Bu platformda amacım sizlerle plaj voleybolu ile ilgili temel antrenmanları ve antrenmanla ilgili bileşenleri paylaşmak olacak. Burada günaydın. Bugün saat tam olarak 2'ye geliyor. Antrenmana doğru hareket ediyorum. Bakalım bugün antrenmanda neler yapacağız? Evet, Türkiye! Yok. Evet, defansta pozisyon alma. Top gelirken saha kaç metreydi arkadaşlar? 8 metre. 8 metre geriden hesapladığınızda 7, 6 metrede, 6 metrede, 5,5 metrede bekleyebilirsiniz. Yani 6 metrede hazır bir şekilde içeriye giriyorum. Bu ne zaman oluyor? Top fileye yakın olduğu zaman. Top fileye yakın geliyor. Pas atıldı. Elinden çıktı oyuncunun. Eğer oyuncuyu biliyorsanız, çapraza vuracak gibi sezinlemeniz varsa bir adım erken atıyorsunuz. Sonra köşeye doğru çapraza gidip manşet alıyorsunuz. Tamam mı? Rakibi tanıyorsanız. Sezinleme çok önemli defansta. Defanstaki sezinleme nasıl olur? Pası takip edeceksin. Hücum oyuncusunun girişine bakacaksın. Giriş yönüne bakacaksın. Oraya göre defans pozisyonunu alacaksın. Eğer adam paralelden giriş yapıyorsa, karşıdaki rakip oyuncu paralelden giriş yapıyorsa demek ki blok da çapraz yapacak sizin tarafınızda. Böyle bir senaryo canlandırın. Sizin blokçunuz çapraz blok yapıyor, çaprazı kapatıyor. O zaman defansçının birinci işi paralele gitmek. Doğru mu? Başka bir fikri olan, söylemek isteyen var mı? Buraya kadar. Tamam. Benim blokçum paralel blok yapıyor. Paralel yapmaya karar verdi, işaretini gösterdi. O zaman defansçının birinci önceliği çapraz oluyor. Yani çapraza doğru hamle yapacak şekilde harekete başlıyor. Tamam mı? Şimdi bu çalışmayı pekiştirecek bir egzersiz yapacağız.
İki tane oyuncu yukarıdan atak yapacak. Defans oyuncuları burada içeride olduğumuz pozisyonda. Dışarıda olduğumuz pozisyon hangisi? Blok yok. Drop yapıyoruz. Ve biraz daha açık bir top geliyor. Açık topa vurulan ataklarda biraz daha dışarıda defansçı kalabilir. Ama normali içeridedir. Anlaştık mı? Hadi bakalım defansçılar.
Takipte kalın.
Abone olmayı unutmayın.